About the potential projects that are coming up here in uh, Ajara, especially in Batumi, and if the investors are interested, how can they be involved in these projects?
İzleyicilerimizi şu andaki burada gelişmekte olan potansiyel projelerle ilgili bilgilendirebilir misiniz ve eğer yatırımcılar bu konuyla ilgililerse ne yapmaları gerekiyor, nerelere başvurmaları
What special terms are there for these projects?
Still, we are free and uh, we accepted all of the business uh, proposal to us.
gerekiyor? Dediğim gibi biz şu anda çok serbestiz, çok açığız herkese.
And mostly, I will still tell you some numbers and maybe it will be uh, enough for business society.
Bütün iş taleplerini e, bekliyoruz. Size bazı rakamlar verebilirim. Belki sizi daha bilgilendirici olabilirim.
First, it's a, we still mentioned about touristic infrastructure.
Bilgilendirici olabilir bu konu.
So touristic infrastructure, for us is going ongoing on hotels, but still it's not enough.
Öncelikle turizm altyapısını ilerletmek istiyoruz. Şu anda oteller yapılıyor ama tabii ki bu yeterli olmayacak.
Even still, we have only eight hundred, uh, eight thousand bed capacity.
Şu anda yatak kapasitemiz sekiz bin.
eight thousand. Imagine, with our expectation, three millions, we need minimum sixty, seventy thousand bed capacity just to serve this tourists.
Ve düşünün, şu anda bizim bu beklentimizle, üç milyonluk beklentimizle neredeyse altmış bin yetmiş binlik bir yatak kapasitesine ihtiyacımız var.
Uh, this is the reason, so still we invited business society just to invest in hospitality business, touristic infrastructure.
Ve bu da şu anda iş alanlarını, iş kollarını turizme yatırım yapmaları için çağırıyoruz.
And for that reason, we have special touristic zones.
Bu yüzden de şu anda özel turistik bölgelerimiz var.
So for free touristic zones, it meaning for special places.
Serbest turistik bölgelerimiz var.
We, we, we are giving free of charge land area.
Bu da şu demek oluyor.
So it's a ten years no profit tax.
Tamamen ücretsiz bir şekilde arsa veriyoruz ve on yıl boyunca gelir vergisi almıyoruz.
And still we are giving already, already final project. Just only the, what they can do is just to invest in doing uh, some investment in the hotels.
Ve sadece biz istediğimiz şey yatırım yapmaları ve otellere yatırım yapıp
So for, uh, of course, uh, uh, potentials, uh, even free industrial zones, because we have special zoning and all of the companies can come.
bize kazanç sağlamaları. Ve serbest endüstri bölgelerimiz var.
And still you can go and see uh, successful, already successful Turkish business.
Aynı şekilde şirketlerin gelip oralarda yatırım yapabilecekleri bölgeler var. Ve aslında şu ana baktığınız zaman tekstil ve tarım şirketleri gibi birçok Türk şirketi görebilirsiniz.
It's a textile, agriculture, different, it's going on well. So only one problem what we have, no information. I, I think so. It's a, your program, it will be well known and people will come and uh, they know how to come, because uh, we have a flight from Istanbul to Batumi, also we have Ankara-Batumi flights.
Bence tek problemimiz şu anda iki ülke arasındaki bilgi eksikliği. Ama bence sizin programınız sayesinde daha çok bilgi sahibi olacaklar ve daha çok insan gelecek. Çünkü nasıl geleceklerini biliyorlar. Şu anda İstanbul, Batum, Batum, İstanbul, Ankara arasında uçak seferlerimiz var.
So most probably three years ago, it was our dream just to have an airport, uh, because it will be hotel, and it was our my personal dream, maybe once per week it will be direct contacts to Istanbul.
Üç yıl önce bizim için havaalanı bile bir rüyaydı. Benim aslında İstanbul'a direkt kontakt, direkt uçuş olması benim için hayaldi.
But nowadays we have everyday flights. Uh, very soon uh, we will have, I hope, I believe it, very soon we will have minimum twice per day flights. So this connection uh, gives us possibility to always open.
Eminim ki en yakın zamanda günde iki kere seferlerimiz olacak. O yüzden herkesi çok açık bir şekilde davet ediyorum.
Even my personal office, even Ministry of Economy, we have special Batumi Investment Center, you will see everything.
Bütün benim şirketim, çok özür dilerim, benim ofisim olsun, herkes olsun, herkes Ekonomi Bakanlığı'na gelebilirler.
But even my office is ready just to open for all of the Turkish investors. They come directly and just to ask for.
Herkesi bekliyorum.
That's why to all of the investors, we will say only one thing.
O yüzden de bütün yatırımcılarımıza ancak bir şey söyleyebiliriz.
We have, we are waiting.
Acele edin. Sizi bekliyoruz.
Yine dünyadan gelişme.